Sohbetinize de doyum olmuyor Zeynep Hanım.
Hı.
Hı. Ya yeter cık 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 sabahtan beri elinde telefonda. Bırak kızım şu telefonu, oynama şununla artık ya.
Oyun mu oynuyorum Ozan ben? Oyun mu oynuyorum? Binlerce takipçim var yani. 2 dakika, bir dakika. Tamam.
Sabır.
Ya.
Ne?
Bak şuradaki adam, şu masadaki adam beni tanıdı.
Hangi?
Hı. Şuradaki. Bakma. Bakma, bakma. Ozan bakma.
Kızım anlamadım ki hangisi sana bakıyor. Çıkarsana şu gözlüklerini ya.
Şuradaki işte. Tam benim karşımda. İki yan masada benim karşımda iki yan masada. Bakma. Ozan bakma. Hadi arar gibi bakma. Çaktırma.
Nereden tanışıyorsunuz ki?
Nerede tanışacağız? Ay Ozan nereden tanışacağız? Tanışmıyoruz. Ben onu tanımıyorum. O beni tanıyor.
Nereden tanıyor?
Ay Ozan gerçekten sana inanmıyorum ya. Ya bir sosyal medya fenomeniyle beraber olduğunu hala farkında değil misin? Ünlü oldum diyorum. Selebritiyim ben.
Zeynep abartma Allah'ını seversen. Sanal dünyada olur öyle şeyler. Gerçekte kimse nereden tanıyacak ya?
Kim nereden tanıyacaksın? Ne bakıyorsun bana 2 saattir adam?
Hakikaten niye bakıyor birader? Hop!
Saçmalama.
Şşt!
<laughs> Ay gerçekten.
Hangisi?
Benim olduğum yerde rezillik mi çıkaracaksın Ozan?
Ya bana bakıyor diyorsun. Hangisi bakıyor anlamadım ki ben.
Ozan, Ozan. Ozan Allah aşkına.
Şöyle vereyim.
Ay arkasına mı kalem alayım? Önden gör. Güzel bir anı. <laughs> Adisyon arkası. Sevgiler yazdım. <laughs>
Ben de 32 lira yazdım ama.
Ha?
Adisyon hanımefendi.
Ha, ha. Tamam adisyon biliyorum. Ben imzarım. Gülme. Tamam o zaman bana neden uzatıyorsunuz? Ben şey yapacakmışım, ödeyecekmişim. Şey yapar mısın Ozan?
Yok sana uzattım kere sen.
Gülme lütfen.
<laughs>
Lütfen gül. Tamam sen şey yap öde. Ben daha gelmeyeceğim zaten buraya.
Şöyle vereyim şuradan alayım.
Gülme. Allah aşkına gülme.
Sevgiyle yazdım. 32 lira yazdım.
Saçmalama. Ozan. Senin insanların
32 lira hesap olur mu? Bir dakika, iki tane kahve 32 lira olur.